Evet, yine körüğümü yaktım. Arılıkta bakım işlemine başladım. Şöyle bölmelerin son durumlarına, yavru durumuna bakıyorum. Besleme e, yapmıyorum e, bir haftadır. Hatta bir haftadan da fazla. Şöyle beyazlatmalar var. Yani bu sarmaşıktan gelen nektar. Şöyle ikinci çıtamız. Beş çıtalı bir bölmemiz. İkinci çıtamızda yavru sahası başlamış. Çıkan yavrular gayet güzel, sağlıklı. Bunlar kış arıları olacak. Kış arıları doğuyor. Şöyle beyazlatmalar. Sarmaşıktan gelen nektar. Burada bayağı güzel sarmaşık var. Sarmaşık bitkisinden sonbahar balı ve poleni gelir burada. Şöyle tek elden tutuyorum. Biraz zor oluyor. Arıları da ezdirmek istemiyorum. Bir tane bile arı benim için çok değerlidir. Şöyle yine yavru sahası doğmuş ve doğan yerine evet, günlükleri basmış kızım. Görebiliyorsanız. Kızım nerede? Bakalım. Yine burada yavru sahası. Kemer bal. Evet, kızımız burada. Evet, kızımız Karpat. Maşallah kızıma. Yavru sahası gördüğünüz gibi çok güzel. Yavruya devam ediyor. Bir ay ara verdi arılar. Ağustos'ta yavruyu kestiler. Ee, maalesef polensizliğin sebebiyle ve varroa'nın sebebiyle yavruyu kesmişti analar. Yeniden başladılar Eylül'de. Evet, yine üçüncü çıtamız yavrulu sökülüyor. Açıklar var. Kapanacaklar. Bal kemeri gördüğünüz gibi.
Çok güzel bal kemeri var. Ya ben şimdi çok fazla besleme yapmıyorum. Çünkü yavru sahası Kasım'ın sonuna kadar gidiyor burada. Polen geldiği sürece, çok aşırı soğuklar olmadığı sürece analar yavruyu kesmeyecektir. Şöyle son çıtasına da bakalım. Bir de çok uzun olmasın. O da bal. Şöyle yine güzel polenli ve ballı çıtamız. Maşallah kızıma. Şimdi burada en önemli olan nokta varovadır. Arılarda varova temizse, yani varova yoksa, yani yok olmaması mümkün değil de, yani en aza indirmek gerekiyor. Çünkü en aza indirmek demek sağlıklı arı demek. O yüzden ilaçlamalarımızı düzenli yapıyoruz. Ben sonbaharda dediğim gibi kullandığım ilaçlar oksalit damlatma, yani hani asitler genellikle kullanıyorum ve ayrıca duman kullanıyorum. Dönüşümlü kullanıyorum. Yani tek bir ilaca bağlı değilim ben. Ee, ve bundan sonuç alıyorum. Ve sonbahara hasarsız, e, ilkbahara hasarsız çıkıyorum. Yani arı kayıpsız çıkabiliyorum. O yüzden çok önemli e, ilaçlama. Yani varova ile mücadele çok önemli. Benim en önemsediğim şey arılığımda varovadır. O yüzden devamlı ve düzenli ilaçlamamı yaparım. Arılarımı devamlı kontrol yaparım. Hoşçakalın.